Ee, sevgili izleyicilerimiz, konumuz evet genç eğitimi değil, gençlerin yaşadığı sorunlarda anne babaların dikkatle, önemle üzerinde durması gerekenler. Evet, anne katili yetişmesin diye çocuklarımızın anne ve babaların yapması gerekenleri konuştuk. Ama burada ben de son olarak toparlamak adına şunu söylemek istiyorum. Bir toplumda evet çocuklar ciddi anlamda bir manevi eğitim almadığında, çocuk annesinin babasının kendi kültüründe evet bir sohbet ortamında akşamları eve evet izleyicimizin de dediği gibi çocuk akşamları bir sohbet, bir muhabbet ortamı görmüyorsa bunlar yaşanıyor. Ama ben daha farklı bir şeyle bağlamak istiyorum konuyu. Bir insan ne zaman psikolojik sorun yaşar? Ne zaman cinnet yaşar? Ne zaman travmalar yaşar? Ne zaman eline bıçak alır? Ne zaman silah alır? Cinnet nasıl oluşur? Bir insanın içi farklı, dışı farklı olmaz. Ama içinde öfke, kin, nefret duygusu dışarıya da maske takarak çok güzel görünen insanlar görüyoruz. İçi başka, dışı başka, çelişkili duygular yaşayan insanlar, içe kapalı olup da dışarıda maske kullanan insanlar. Veya işte bakıyoruz, soruyorlar hep, Müslüman insanlar neden bu kadar problem yaşıyor diye soruyorlar. Ben bunu aynen böyle özetliyorum. İçinde inandığı gibi yaşamıyor. İnandığı bir Allah, inandığı bir gelenek var. Geleneğini yaşamayan, yaşadığına inanmaya başlıyor. İnandığı gibi yaşamadığı için çelişkiler başlıyor. Vicdanını rahatlatamıyor. İşte cinnet, işte travma, depresyon, stres hep böyle başlıyor. Bunun için ilk başta, ilk başta evet, içimiz neyse dışımız o olmak zorundayız. Mevlana'nın dediği gibi göründüğümüz gibi olmak zorundayız. Olduğumuz gibi görünmek zorundayız. Bunu yapmadığımız anda cinnet ve bir bakıyoruz ki öfke nöbetleriyle annesini dahi katleden gençler görüyoruz. Lütfen çocuklarımızı yetiştirirken çocuklarımızın da bize bakarak büyüdüğünü, onun için ilk başta da kendimize bakmamız gerektiğini, kendimizin yapaylıktan, sunilikten arındırarak olduğumuz gibi görünmemizi lütfen tekrar söylüyorum. İlk mesele bence bu. Çelişkili duygular yaşamayalım. Çelişkili duygular yaşatmayalım. Çocuklarımızı tam anlamıyla tanımanın yolu da bu. Onun yaşadığı duyguları görmek zorundayız. Sıradanlaşmamak işte budur. Duyguları anlamak budur. Hocamızın da, kıymetli hocamızın dediği de budur işte. Hakikaten baktığımızda her şey sıradanlaşıyor. Doğurmak değil, büyütmek değil, rezzak değiliz biz, evet. Rızkını vermiyoruz.
Bunların tamamı sadece vazifedir. Asıl iletişim onunla sıcak bir iletişim, duygusal bir bağ kurmaktır. Programımızın son dakikalarında size bir, hocam bir e-posta daha var, onu da okuyayım. Selam siz güzel insanlara. Böyle bir program ile biz gençlerin sesine tercüman olduğunuz için her ikinize de yürekten, canı gönülden teşekkür etmeyi bir borç bildim. İstanbul'dan Nihat. Melek Akboğa, sorsam size, sizin anne ve babalarınız sizi tam anlamıyla gerçekten anladılar mı? Ne dersiniz? Onun için sorun anlamak ya da anlaşılmamak değil, asıl sorun bana göre anne ve babanın kendi problemlerinden kaynaklanıyor. Kendi sorunlarını halledemediklerinden çocuklarına ayıracak vakitleri kalmıyor. Hele bir de evin annesi çalışıyorsa başka bir söz yok diyor. Evet, herkesin derdi ve şeyi başka ama ortak problem, ortak kaygı gördüğümüz üzere değerli dostlar, her şey ilk başta anne ve babada kilitleniyor. Ama çocukların anne babada görmek istediği bir figür var. Anne ilk başta anneliğini unutmayacak. Anne bugün dışarıda çok farklı davranıyor, dışarıdaki insanlara çok farklı davranıyor. Eve geldiğinde çocuklarına ve eşine çok farklı davranıyorsa çocuk bunu görüyor. Babayı görüyor. Onlar bizi bizden daha iyi görüyorlar. Bir sonraki programımızda tekrar farklı bir konuda, farklı bir konuyla, belki de farklı bir konuğumuzla tekrar görüşeceğiz. Programımızın tekrarı yarın saat on beş otuzda ve yarın yine akşam gece haberlerinden sonra tekrarını izleme fırsatınız olacak. Programımızın tekrarını da izledikten sonra e-posta adresimize görüş, öneri ve sorularınızı muhakkak paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Bizden haftaya aynı vakitte hocam biz de tekrar teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hem Malatya'ya geldiniz hem böyle programda bize eşlik ettiniz. Yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Şimdi bitirirken hem bir düzeltmeyle bitireyim hem de çok sevdiğim bir sözle bitirmiş olayım.
Evet. Evet hocam, buyurun.
Şimdi düzeltme şu, ben şimdi e, teşekkür ederken buraya gelmeme vesile olan hocamın e, ismini de yanlış söylemişim. Buraya not almışım. İrfan Doğan hocama teşekkür etmem gereken Arif Doğan diye kullandım onu. Az önce arayan bir Arif konuğumuz vardı. Onun adını not aldığım için öyle bir isim karışıklığı yaşadım.
Evet. Evet hocam.
Bitirirken çok sevdiğim, ilk başladığım yıllarda çok kullandığım bir söz vardı. Onunla bitireyim. Çocuklarımızın ayaklarına batan dikenler ya bizim ektiklerimizdendir ya da biçmediklerimizdendir.
Evet.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşünceye kadar, o vakte kadar hepiniz kendinize ama ilk başta çocuklarınıza gerçekten ne vermek istiyorsanız unutmayın, benim her zaman kullandığım cümledir. Çocuklarımız kendi hayatlarının kahramanı olsunlar. Bırakalım ya, fıtratları neyse olsunlar. Bizim onlara kurguladığımız bir hayatın kuklası olmasınlar. Teşekkürler. Ben de buradan hocam teşekkür ediyorum.